Birlikte Minecraft Minecraft'ımda şu en alttaki sunucuya gireceğiz. Sunucu diyorum haritaya. Şu görüyorsunuz. Buna gireceğiz. Bakalım bu haritada neler varmış. Hiç hatırlamıyorum ve hayatta kalmaya çalışacağım. Güncelle ve oynama. Dünya güncellemesi bu dünya. Ha. Bunu güncellemem mi lazım? İkinciye girsem ikincide oh, hepsini de güncellemem lazım. Tamam, güncelliyorum o zaman. En alttakini güncelledim. Hadi bakalım. Sadece hayatta kalma yapacağım. Eski olduğu için güncellemem lazım herhalde. Çok eski olduğu için. İnşallah iyi bir haritadır. Amin. Lan. Dur bir dakika. Şunu aşağı alayım bir. Ha. Ne haritasıymış bakayım. Bu arada hiçbir değişiklik yapmayacağım. Yani hileler falan açık değilse. Evet değil. Envanterini koru yok. Ve ben envanterini koru olmadan yapamıyorum. Neyse. Ne lan? Bu ne lan? Neyse. E, şu an ölürsek gidiyor yani. Böyle bırakmışım. Yeni başlamışım herhalde. Sonra ağaç kırıp bırakmışım herhalde. Lan. Lan vuramıyorum. Macerada mıyım? Dur operatör yapayım kendime. Ya bak tamam. Şunu değiştirmem lazımdı yani, yoksa kıramıyorum falan bir şey yapamıyorum. O yüzden böyle yaptım. Tamam. Tek bir değişiklik yaptım. Oğlum bu ne? Ama çok eski olduğu için bozuldu mu? Güncelleme falan yaptım ben. Niye düzelmedi bunlar? Bu ne? Oğlum bu yerin altında olması lazım değil mi? Deprem mi oldu burada oğlum? Dur bir dakika. Hemen şuradan bir çıkayım.
Oğlum burada ne var? Dur bir dakika ya. Şunu hemen. Lan oğlum. Çubuğum zaten varmış ha. Şunu şuradan. Hemen kırayım da. O Herobrine. Ha, korktum değil mi? Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu çok fena bozulmuş bu harita. Ne yapıyor? Ha? Gel lan. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Hadi bakalım. E oğlum ne yapacağız bu haritada? Yapabileceğimiz bir hiçbir şey yok neredeyse. Hemen şuraya gideyim. Aşağı doğru kaçayım. Büyük bir ihtimal lava düşeceğim ama bir şey olmaz. İyi. Ne yapacağımı da bilmiyorum ki. Bu haritayı ben ne için açtığımı bile hatırlamıyorum. Bu haritayı açtığımı bile hatırlamıyorum ben. Lan? Lan? Aa demir. Hemen şuradan şu şekilde. Şuradan. Şöyle bir meşale yapalım da görebilelim. Hayır. Ama hayır ya. Of. Gitti eşyalarım. Neyse. Bu kadar çekeceğiz. Yani ben ölürsem bitirecektim zaten. Öldüm. Bir şey de yapamam zaten oğlum. Ben envanter koru yapıyorum yani normalde. Yoksa olmaz ya, ben iyi, kötü bir oyuncu, yani iyi bir oyuncu değilim ben. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz.